Bir anlat kız niye evlendi kız? <laughs> evlendin kız? Evlendin mi sen kız? <laughs> Allah canına almasın. Neden? Valla niye evlendin? Çıkacağız Mary'e. Niye evlendin, evlendin, evlendin <laughs> diye bir soru ya. olur mu ya? ya evet hakikaten niye evlendin diye bir soru olur daha mu? Daha sorunca ne güzeldi. Ben sorunca garip yani bir soru. Yani Şubat'ta, bu Şubat'ta bir yılımızı dolduracağız. <laughs> Şubat'ta bir yıl. Bir yıl dolacak Şubat'ta. yüzük nerede diye soruyor haklı. She's of course, English. what you said? Where She's the evet. Where's the rings? Where is the, the rings? Ya ringsim nerede? Yok Ringim yok. Ringim nerede? Ringim nereye gitti? Kızım ringini ne yaptınız? Şimdi sahneye Hemen çıkarken... Hemen Bağcılar'dan ufak bir ring alıp geliyor ben arkadaşım. <laughs> yani alaka var ringim de var takıyorum da. Ama sahneye... Never Ha? Really? Yeah, celebrate, Why? never use rings, never. Türk it's, insanı it's pas kal, Pascal, Türk insanı ringi parmağına takmaz. <laughs> Türk insanı ringi kalbine, kalbine, takar. takar. günlük hayatımda tabii ki evlilik yüzüğümü takıyorum ama sahneye çıkarken ya da televizyon programına çıkarken takı takıyorsunuz. Onunla uyum sağlamadığı uyum için. Uyum sağlamadığı takıyorum. için. Evet. Yoksa herkes evli oldum zaten. Ya, Ben şey söyleyeyim. Düğünde düğünde e, herkes takı takar, bir şey hediye eder. <laughs> Sen bildiğim kadarıyla düğünde bayağı da değeri bayağı olan gazetelerde yazdığı kadar değeri 40 milyar lira, 40 milyon lira olan, 40 bin lira yani olan. E, 40 lira olan yani. Değer, <laughs> ya bu birimler o kadar çok değişiyor ki. <laughs> 40 civarında <laughs> e, bir parça hediye ettim mi Ebru Gündeş'e? Ben zaten ona senelerde zaman, sözüm vardı. Eğer e. mutluluğu bulursan, bir gün evlenirsen e, sana istediğin bir şarkıyı hazırlayacağım ve hediye edeceğim diye. O da gönderdiğim şarkılar içinden bir tanesini sevdi ve aldı sağ olsun. Abi ne kadar güzel işi var adamın ya. <laughs> Düğün oluyor şarkı götürüyor. <laughs> Bakkala gidiyor para çıkışmıyor nakarat hediye ediyor. <laughs> Bu Adam güzeldi. böyle rahat rahat bu, yani. Bu güzeldi. Hadi. Böyle böyle gidiyor bu, yani. Bu ee, Öyle ama yani. Bir <laughs> nakarat versem olur mu? Bir nakarat versem olur mu yani? Ha, Pazara beğen... gidiyor eski parçalardan veriyor falan böyle. Sevmeye de bilirdi beğendi yani. Hangi Şarkı parça? Serdar senin hangi parçanı kim Ay, beğenmez? Olur sen yani, çok sen... detaycı insansındır olur yani onun o sözüne takılır. Senin parçanı tadır. kabul etmeyen var mı? Hani verip de yok abi bu olmadı diyen var mı yani? İşte var Ebru mesela bir sözü beğenmedi ben oraya yazmışım. Şey, Pascal, listen to me. <laughs> Oraya yazmışım, sorry. Oraya yazmışım, gayet de güzel bir söz. Tuttu ona takıldı, bak şimdi, neydi? Merih neydi? Ha, kader <laughs> oyununa koynuna alışmadım. alışmadım. Dileyin beni uçuruma sürüklemek. sürüklemek. Sen o kalbe yeterince yakışmadın. Acıdan nefes, neyse buraları beğendi. Burası değil. Ha burayı beğendi. Bugün aşkımın sonuncu pazartesi, pazartesi olmaz diyor abi. Tamam ben de cumartesi yapalım dedim. <laughs> Kötü bir şey mi dedim? Abi Bugün... milletin kavgasına bak ya. <laughs> ya cumartesi. Ya biz de kavga ediyoruz günlük hayatımızda da yani. Ben ilk defa böyle bir kavga yani. Cumartesi. Beyaz abi. Bugün aşkımın Oradaki. ilk çarşamba. Perşembe. <laughs> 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 Şarkı kısa bitiyor. Bugün aşkım ilik salı diyor bitiyor. <laughs> Bunu mu beğenmedin? Bunu mu beğenmedin? Ya beğenmedim demedim. Cumartesi olsa dedim hani kulüp mulüp öyle bir şey düşündüğün zaman... ...hani yazlık yer falan diye ambiyansal anlamda cumartesi daha iyi Beni bir kimse dedim. anlamıyor. Ben orada yazlık yeri anlatmıyorum. Ben orada aşkımın sonuncu pazartesi diyorum. Yani artık hafta bitmiş, aşkım da bitmiş. Yeni bir hayata merhaba tamam diyorum. Tamam canım pazartesi kalsın. <laughs> Vallahi... Cumartesi hafta sonu değil mi canım? O da bir dişi gösteriyor. Ben Bak. senin yerinde olsam parçayı alırım. Pazartesi günü eve de kulüpte çıkarım arkadaş. <gülüyor> <gülüyor> Sırt bunun hatırına yani.